otuz beş yılı aşkın bir süredir L R olarak daha fazlasına inanıyoruz. Her bir iş ortağımız, müşterimiz ve çalışanımızla birlikte daha fazlasına sahip olabiliriz. Peki bugünlerde daha fazlası bizim için ne ifade ediyor? Her zaman daha yüksek, daha ileri ve daha hızlı mı demek? Yoksa daha fazla aynı zamanda daha fazla esneklik, daha fazla aile, daha fazla güvenlik, daha fazla bağımsızlık mı demek? Daha fazla sağlık, güzellik, topluluk, özgürlük ve fırsat mı demek? Daha fazla her şey anlamına gelir. Bazen daha az ve bazen daha fazlasıdır. Hayal ettiğiniz ve inandığınız her şey daha fazla olabilir. Taviz vermeyin. Asıl önemli olan daha fazla sizin için ne ifade etmektedir? Kendi daha fazlanızı bulmanızı destekliyoruz. otuz beş yılı aşkın bir süredir insanlara yatırım yapıyoruz. Güçlü bir toplumun gücüne inanıyoruz. Daha fazla birliktelik en zorlu zamanlarda bile ustalaşmak demektir. Her bireyin motivasyonu ve ilham kaynağı olmak üzerine inşa ediyoruz. İşiniz için daha fazla özgürlük ve herkes için eşit fırsatlar sunuyoruz. İstediğiniz yerde, istediğiniz zaman ve istediğiniz kişiyle çalışın. Siz karar verin. Paranın satın alamayacağı daha fazla şeyi deneyimleyin. Başarının adı yok. Kendi adınızı verin. Eşsiz iş fırsatımız size daha fazla başarma şansı sunuyor. Almanya'da üretilen kaliteli sağlık ve güzellik ürünleri portföyümüz. Yüksek kaliteli doğal içeriklerle geliştirilen ve üretilen mükemmel L R ürünleri. Daha iyi hissetmeniz için en son bilimsel keşifleri temel alıyoruz. Bugün dünya çapında milyonlarca müşteri premium ürünlerimize aşık. yirmi dokuz ülkede binlerce L R iş ortağı daha fazla güce inanıyor. otuz beş yıllık tutku, ilham kaynağı, paylaşılan hayaller ve benzersiz anlar için teşekkürler. Birlikte olan yolculuğumuzun gururunu yaşıyoruz ve daha fazlası için hazırız. Ya siz?